Sağcı çevreler bütün dünyada İsrail tarafından fonlanır. Hindistan'daki aşırı sağ yönetim de İsrail dostudur. Avrupa'daki bütün aşırı sağ akımlar da İsrail'i desteklerler. Türkiye'deki aşırı Kürt ve aşırı Türk milliyetçileri de, düşünün birbirinden iki zıt ideoloji olması gerekir. İsrail'e karşı gayet yakınlardır ve İsrail'e müzahirdirler. Şöyle bir şey var. Soğuk Savaş yılları dünya kapitalist ve komünist blok olarak ikiye ayrılmıştı. iki bin sekiz küresel ekonomik krizinden bu yana da dünya küreselleşmeciler ve milliyetçiler olarak ikiye ayrılmış durumda. Çünkü iki bin sekiz krizi küreselleşmenin bir mağlubiyetiydi. Bundan rahatsızlık duyan çevreler milliyetçiliğe kaymaya başladılar. Biz hep küreselleşmecileri Yahudi parmağı olarak görüyoruz. Halbuki her iki akımın da arkasında destekleyici Yahudilerin içindeki farklı fraksiyonlar her iki tarafı da destekliyor. Ortak hedefleri ne? Yabancı düşmanlığı, mülteci düşmanlığı altında ama en çok da İslam karşıtlığı altında ortak vizyonlara sahipler. Böyle diyebiliriz. Mesela İsrail Avrupa'da, İsrail aleyhine oylamalarda İsrail'i koruyucu oy veren hükümetlere baktığınızda onlar da ülkelerin aşırı sağcı hükümetleridir.